Bir gün ambarın anahtarı kaybolduğunda bütün çiftlikteki hayvanlar Snowball'un bu anahtarı bir kuyuya attığına inandılar. İşin garibi, anahtar günler sonra bir çuvalın içerisinden çıktığında hayvanlar bu söylentiye inanmaya devam ettiler. George Orwell, Hayvanlar Çiftliği. Eğer bir geometri sorusunda biz çizim yapmak zorunda kalıyorsak bu soru zor bir soru demektir. Peki ama biz bir soruya baktığımızda soruda çizim yapmamız gerektiğini nereden anlayacağız? Ve hangi çizimi yaptığımızı nasıl anlayacağız? Doğru çözümü görmenin çok zor olduğu bir soru hazırladım sevgili dostum size. ABC üçgeninde AE açı ortaymış. Zaten şurada gördüğünüz üzere verilmiş. Peki başka ne verilmiş? AC eşittir AD. Bu da soruda verilmiş. Çok da okumaya gerek yokmuş değil mi? İse alfa açısı kaç derecedir diye soruyor. Burada gördüğünüz üzere birbiriyle alakasız iki kenarın eşitliği verilmiş. İşte bu bize bir ipucu veriyor. Diyor ki siz öyle bir çizim yapacaksınız ki bu çizimin sonucunda ikizkenar üçgen ya da ikizkenar üçgenler oluşturmalısınız. Şöyle baktığımızda ilk aklımıza gelen çizim bu olurdu. Fakat bu bir hile. Maalesef burada bu çizim şurada bir ikizkenar oluştursa da çözüme hiçbir katkısı yok. Ama o zaman hangi çözümü yapacağız? Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum sevgili dostum. Bakın şuradaki açıortay bize ipucu verecek. Görüyor musunuz? Bu açıortay ve şuradaki kenar bize ipucu veriyor. Şöyle bir çizim yapacaksınız. Öyle bir çizim olacak ki bu şununla şu AD ile eşit olacak şekilde ve EC kenarının üzerinde bitecek şekilde ayarlanacak. Şimdi bir bakalım. Eğer ben buraya eşit bir çizim yaptıysam, yani şunlar da eşitse, şurada oluşan şey bir deltoide dönüştü. Deltoidin özelliği neydi sevgili kardeşim? Bu bir açıortaydı ama sadece burada değil, burada da açıortaydı. Yani şurası 10 derece olur. Aynı zamanda gördüğünüz gibi burada bir ikizkenar üçgen de oluşturduk. Burası 50 derece ise burası da 50 derece. Artık bundan sonra soru çok kolay çözülüyor. Bunun zor kısmı neydi? Bu çizimi yapmaktı. 50, 50, 100 daha 80 kalır buraya değil mi? Artık büyük üçgene baktığımızda A açısı artı C açısı artı B açısı 180 derece olacak. Burası 80, 90, 100. 100 artı C açısı dediğimiz 50 artı alfa eşittir 180. Alfa eşittir 30 derece. İşte sorumuzun çözümü bu kadar. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, beğenin, paylaşın, abone olun.